Ahlakı güzelleştirmek. Müslümanların adabından biri kaçırdıkları güzel ahlaka üzülmektir. Vehb bin Verd'in anlattığına göre Süfyân-ı Sevri kuddise sirruhu bir defa çok ağladı. Sebebi sorulunca dedi ki, ağlıyorum. Çünkü büyüdük, ömrümüz gitti. Bununla beraber Allahu Teala'nın rızasına götürecek güzel ahlak ile ahlaklanamıyoruz. Bir günde Amr bin Hamdan kuddise sirruhu derin bir ah çekti. "Ne oldu ey şeyh?" dediler. "Uzun ömrümü düşündüm de" dedi. Allahu Teala ile buluşmaya yarar bir tek nefes bulamadım. Nefsimi düşündüm, ondan da salihlerin ahlakından bir huy bulamadım. Artık ben ah çekmeyeyim de kim çeksin? Müslümanların adabından biri de açıkta yaptığında utanacağı bir şeyi gizlide yapmamaktır. Zünnun-i Mısri kuddise sirruhu şöyle dedi: Açıkta utanacağı bir şeyi gizlide yapan kimsenin izzeti nefsi yoktur. Haris el-Muhasibi de kuddise sirruhu şöyle demiştir: İç dünyasında güzel amel eden kimsenin Allahu Teala zahiri hallerini de güzelleştirir. Hem iç aleminde çalışan hem de görünür işlerini güzel yapana da Allahu Teala hidayet verir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.